2 yaşında güneşe çıkamama hastalığı olarak bilinen XP teşhisi konulan 10 yaşındaki Cemile, cilt kanseri riski nedeniyle dışarıya adım atamıyor. Baba Serdal Bozkurt, tedavi sürecinde maddi ve manevi desteğe ihtiyaç duyduklarını vurgularken, anne Emine Bozkurt ise kızının en büyük neşesinin kuzenleri olduğunu söylüyor.
7 büyük operasyon geçirdi, ameliyat oldu. Bir sonuç alamadığımız için şimdi Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde 2 sene yakındır tedavi görünüyor. İlaç tedavisi şu an başlandı. Kızımın şu anda saç dökülmeye başladı. Yürüme sorunu başladı şimdi. Gözlerinde hafif görme kaybı başladı. Evde eğitim de başladı. Hemen hemen 2-3 ay oldu ama bir aydır öğretmen gelebiliyor. Çünkü biz sürekli tedavi için Ankara'ya gidip geldiğimiz için eskiden umursuyordu dışarıdaki sesleri, en azından çoluklar mocuklar olduğu zaman pencereden bakma şeyi vardı. Ama şimdi yani dünya küsmüş gibi bir şey. Dışarıda kıyamet de kopsa umursamıyor.
Evden çıkmıyor ama evin içi sürekli dolu. Kuzenler, arkadaşlar, tanıdık tanımadık herkes ziyaretine geliyor. Çünkü çok seviliyor kendisi. Cemile'nin güneşi Emine.
Tedavisi için ailesiyle birlikte uzun süredir mücadele eden küçük kız, dışarı çıkmak, arkadaşlarımla oynamak istiyorum, şef ya da öğretmen olmayı hayal ediyorum diyor.
Dışarıda eskiden insanların sesini duyuyordum. Çocukların dışarıya çıkıp oyun oynamak istiyordum. Ama çıkamıyordum güneşli diye hava. Şu an onu istemiyorum. Çünkü iyileşemeyeceğim ben de biliyorum artık. Okula gidemiyorum. Benim yaşımdakilerim 4. 5. sınıfa giderken ben burada evde eğitim görüyorum. Yemek falan yapmak istiyorum böyle. Şef olmazsam da öğretmen olmayı düşünüyorum. Bu ikisinin arasında çok gidip gelmeyi yaşıyorum.
Cemile'nin güneşi olan kuzenleri her fırsatta onunla oyun oynuyor, birlikte vakit geçiriyor.
Buraya geldiğimizde oyun oynuyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz. Canısının sıkılmasını istemiyorum. Hastalığından dolayı üzülmesini istemiyorum. Ondan dolayı her zaman yanında bulunmak istiyorum. Ailemden izin alıp ara sıra kalıyorum yanında. Ara sıra beraber vakit geçiriyoruz. Ara sıra ödev bile çalışıyoruz. Ödevini yapıyoruz beraber. Ara sıra maskesini her şeyi takıp bakkala gidiyoruz izin alıp.
İyi ki hayatıma girdiniz.